Bizi dolu abi dolu.
Alınan bilgilere göre İstanbul istikametinden Ankara istikametine gitmekte olan araç aynı istikamete giden otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otuz dört K N L A plakalı araç ters istikamete döndü. Kazayı gören yüz on iki acil çağrı merkezine yaptığı ihbar üzerine bölgeye jandarma sağlık ekipleri geldi. Sağlık ekipleri her iki otomobilde bulunan yaralılara olay yerine müdahale yaptı, ardından hastaneye götürdü. Trafik kazası nedeniyle yolda trafik durma noktasına gelirken kazayla ilgili inceleme yapıldı.